Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben yazar ve çevirmen Ozge Akbas. Bu videoda Prens, Şövalye ve Kral evrelerini insanların çağ dönüşümleri üzerinden anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Orta Çağ Avrupa'sında insanın hiçbir kıymeti yoktu. Servetleri için haksız yere Engizisyon mahkemelerinde yargılanıyor ve idam ediliyorlardı. Ve dünyanın döndüğünü iddia eden Galilei gibi bilim adamlarının da bir değeri yoktu. Çünkü bilim dine aykırı olduğu için işkenceyle solukları kesiliyordu. Ayrıca şifacı kadınlar da cadı addedilerek cadı avıyla yakılarak öldürülüyorlardı. Kendini bir düşünceye körü körüne adama saplantısı, sorgulamamak ve boyun eğmek orta çağı simgeleyen öğeler olmuştu. Bu karanlık çağdan kediler de nasibini aldı. Papa'nın cahilce yaklaşımı ile kedilerin şeytan olduğu varsayılıp hayvancağızlar katlediliyordu. Ne var ki kediler ölünce ortalığa yayılan fareler yüzünden veba salgını ortaya çıkmıştı. Bu salgından sadece Papa'nın kararına uymayıp evlerinde kedi besleyenler kurtulabilmişti. Papa'nın kararlarının sorgulanmaya başlamasıyla skolastiğin temelleri de yıkılmaya başladı ve bu sorgulama toplumun tabanına kadar yayıldı. Eskiden olsa din adamlarının sözlerinden kuşkulananların ve sözlerine karşı gelenlerin soluğu kesilirdi. Ama çağ artık bir uyanışın eşiğindeydi ve kendisine değişmesini buyuran sese kulak veriyordu. Orta Çağ sonunda amacını keşfetmişti. O amaç dine aykırı olduğu düşünülen her şeyin, örneğin bilim, sanat, şifacılık, hayvan sevgisinin yasaklanması gibi aklın aydınlığına ters olan mantığın kaybolduğu tüm esasları bir solukta üzerinden atmak ve cahilliğinden bir kalemde sıyrılarak insanlığın ilerlemesinin önünü açmaktı. Orta Çağ kendinden bir haber bu cahil yapılanmanın içinde yeterince acı çektikten sonra ilk fikir tohumlarının filizlenmesiyle amacını keşfedene değin geçtiği bu evre dünya çağlarının prens evresidir. Bu kart Rönesans için insanın yeniden keşfedilmesidir der. Avrupa'da 15. yüzyıl sonlarında pusulanın gelişmesiyle coğrafi keşifler ve matbaanın keşfedilmesiyle de bilim, düşünce ve hümanizm dünyaya yayılmaya başladı. Kilisenin kucağında mışıl mışıl uyumakta olan Avrupa'nın atılgan ruhu sonunda uyanmıştı. Çünkü teknolojik ilerlemeler sayesinde dünyanın gelişmeye başlaması düşünce dünyasında da dönüşümlere yol açmıştı. Ön yargılarını kırmış, düşünen ve soru soran kafalarda bilgiye ve bilime karşı yepyeni bir tutku doğmuştu. Artık soru sorma ve düşünme cesareti gösteren kafalar Yaradan karşısında iradeden yoksun, önemsiz bir varlık değil, tam tersine onun odak noktası ve güç öğesi olduğu gerçeğine uyanmıştı.
Artık sadece inanmakla yetinmek yerine ataletini kırmış, soran, sorgulayan, araştıran, öğrenen ve bilim yapan ve sanat üreten insan tipi doğmuştu. İnsan ruhunun sırlarının açığa çıkmasıyla insanlık kendinin bilincine varmış ve en doğru ifadesini Rönesans yani yeniden doğuş sözcüğünde bulmuştu. Bu yüzden tırtılın kelebeğe dönüşmesi metaforu tam olarak bu duruma uygundur. Nasıl ki bir tırtıl ölür ve uçabilmesini sağlayacak donanımı güçlenmiş bir şekilde bir kelebek olarak hayata gözlerini açar. Orta Çağ'da aynı şekilde bugüne kadar o karanlık kozada kendisine ve hayata dair yaptığı bütün tanımlamaların ve ön yargıların bir çöp olduğu gerçeğine uyanmıştır. Ve de kendi mutlak gücünü yaşamak için savaştığı kozasından çıkarak kilisenin gırtlağına kılıcını saplama cesaretini göstermiştir. Bu sayede de makrokozmosa adeta bir mikrokozmos olduğu gerçeğini kanıtlamıştır. Rönesans dönemi sanatçıları, bilim adamları ve kaşifleri o çağın şövalyeleridir. Bu yeni çağ gerçekten tam bir şövalye ruhuyla hareket etmiştir. Sırça köşkünden çıkıp savaş meydanında hayatını feda edebilecek kadar inançlı, yetenekli, elinden gelenin en iyisini yapmaya ve sürekli ilerlemeye odaklanmış olduğunu ispat etmiştir. Tüm adanmışlığıyla gözünü açmış ve vazifesini yerine getirmiştir ve bugünkü bilişim çağımızın zeminini oluşturmuştur. Telefon, televizyon, radyo, otomobil ve uçak gibi keşiflerin ardından 1990'lı yıllardan itibaren internetin gelmesiyle bilişim, teknoloji ve uzay çağını yaşamaktayız. Bugünkü gelişmişlik seviyemizi ve krallığımızın nimetlerini geçmişteki tüm cesur yürekli ve proaktif seleflerimize borçluyuz. Paulo Coelho'nun dediği gibi, bugün salladığımız kılıcımızın her vuruşunda yüzlerce yılın bilgeliği ve düşünceleri saklıdır. Her vuruş, her darbe bu savaşçıların gücünü ve becerisini barındırır. Ben Ozge Akbas, ben de dahil tüm kılıç sahipleri önceki kuşaklardan aktarılan bilgi ve becerilerimizle bu mücadeleyi her gün kutsuyoruz. Tüm kılıç sahiplerine buradan selam olsun. Evet, video buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like yapmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiler.
Like a Hellcat.